Anksiyetem bitiyor. Zihnim sakinleşiyor. Kendimi güvende hissediyorum. İçimde huzur büyüyor. Kaygılarım çözülüyor. Kontrol bende. Derin nefes alıyorum ve rahatlıyorum. Anksiyetem yavaş yavaş yok oluyor. Düşüncelerim berraklaşıyor. Kalbim huzurla atıyor. Bedenim gevşiyor. Endişelerim çözülüyor. Anksiyete benden uzaklaşıyor. İçimde dinginlik var. Kendimi özgür hissediyorum. Zihnim bana huzur veriyor. Endişelerimin yerine güven geliyor. Huzurlu bir yaşam seçiyorum. Zihnim sessiz ve huzurlu. Kaygılarımı serbest bırakıyorum. Kalbim huzurla doluyor. Şu an güvendeyim. Anksiyetem geride kalıyor. İçimde barış hissediyorum. Gelecek kaygılarım azalıyor. Her şey yolunda. İçimde güç ve huzur var. Düşüncelerim bana destek oluyor. Endişelerim yok oluyor. Kendime güveniyorum. Anksiyetemin yerine umut geliyor. Bedenim rahatlıyor. Huzuru seçiyorum. Zihnim sakin bir liman. Her nefeste huzur doluyorum. Kendimi mutlu hissediyorum. Anksiyetem tamamen bitiyor. Ben güçlüyüm. İçsel huzur bana akıyor. Kaygılarımı bırakıyorum. Sakinlik bana doğal geliyor. İçimde güven duygusu büyüyor. Zihnim huzurla dolu. Hayatıma huzur çekiyorum. Kendimi serbest hissediyorum. Anksiyete geçmişte kaldı. Şu an huzurdayım. Kaygılarımın yerine mutluluk geliyor. Huzur benim doğal halim. Ben tamamen özgürüm. Hayatıma pozitiflik giriyor. Pozitif enerji beni sarıyor. Her şeyin güzel tarafını görüyorum. Günüm neşeyle doluyor. Pozitif insanları hayatıma çekiyorum. Huzur ve mutluluk bana akıyor. İçimdeki ışık parlıyor. Hayatım olumlu deneyimlerle doluyor. Güzel fırsatlar bana geliyor. Sevgi ve neşe hayatımda çoğalıyor. Her günüm pozitif geçiyor. Mutluluk benimle birlikte akıyor. Kendimi güçlü ve huzurlu hissediyorum. Pozitif düşünceler zihnimi dolduruyor. İçimde umut büyüyor. Her an yeni güzellikler bana akıyor. Şükrettikçe hayatım daha da güzelleşiyor. Pozitiflik benim doğal halim. Güzel enerjiler bana akıyor. Olumlu insanlar etrafımı sarıyor. Hayatım ışıkla doluyor. İçsel huzurum büyüyor. Kendimi değerli hissediyorum.
Pozitif enerji bana bolluk getiriyor. Mutlulukla çevriliyorum. Her şey benim hayrıma gelişiyor. Güzellikler hayatıma akıyor. Neşe dolu anlar beni buluyor. Pozitif enerjilerle uyum içindeyim. Hayat bana sürekli hediyeler sunuyor. Güzel düşüncelerim güzel şeyler çekiyor. İçimde coşku büyüyor. Hayatım mucizelerle doluyor. Umutla doluyorum. Her günüm güzelliklerle başlıyor. Kalbim sevgiyle doluyor. Pozitif enerji bana huzur veriyor. Hayatımda uyum ve denge var. Şans ve bereket bana akıyor. İçimde mutluluk çoğalıyor. Pozitiflik beni dönüştürüyor. Her günüm yeni güzelliklerle geliyor. Mutluluğu hak ediyorum. Işığım etrafıma yayılıyor. Pozitif insanlar bana çekiliyor. Hayatımda güzellikler zinciri oluşuyor. İçimdeki sevgi büyüyor. Güzel enerjiler bana doğru akıyor. Pozitiflik bana bolluk ve bereket getiriyor. Ben pozitifliğin kaynağıyım.